Bu hafta Atletico Madrid Real Madrid maçı var. Önceki yıllarda da çok kereler sizi bağlamıştık yayınlarımıza, sağ olun. Bu seneki Atletico Madrid biraz daha eski o savunmacı kimliğinden özellikle son bir senedir diyeyim biraz uzaklaştı. Golcü bir yapıya büründü. Geçen seneki bağlantımızda sormuştum Atletico Madrid Barcelona maçında hangi tarafta oynamak istersiniz diye. Atletico Madrid tarafında oynayıp Barcelona'ya karşı oynamak isterim demiştiniz. Bu golcü Atletico Madrid'i nasıl değerlendiriyorsunuz şimdi?
Ya şu anda tabii e, Simeone her sene taktiğin üzerine bir şey koymak isteyen bir hocadır. Yani geriye kalan on iki senede dönüp bakarsanız mutlaka bir şeyler eklemişler her sene hayallerine. O yüzden artık beşli savunmayı da kullanıyorlar. O yüzden, e, daha çok savunma, daha çok uzun hücum mantalitesiyle çok da etkili oluyorlar. Griezmann, Morata gibi çok önemli oyuncuları var. O yüzden e, yine de e, Atletico Madrid çok tehlikeli olacaktır diye düşünüyorum hücum anlamında.
Hocam son sorum sizden La Liga bayrağını devralan Çağlar ve Arda Güler için. Onlar için neler söylersiniz? Arda yavaş yavaş idmanlara da başladı. Çağlar e, yavaş yavaş o da kadroya giriyor.
Hakan, Çağlar'la sık sık konuşuyorum. İkisi de çok kıymetli. Arda da herhalde yeni başladı antrenmanlara. Yarın muhtemelen oynayamayacaklardır.
Evet.
Ama e, ileriki yıllarda bu derbinin keyfini mutlaka yaşayacaklardır. Bir defa Atletico Madrid ve Real Madrid derbisinin çok güzel bir tarafı önceliğin futbol olmasıdır. Yani e, dışarıdaki olaylardan çok futbol konuşur, sahadaki taktik konuşur. O yüzden e, bu anların, bugünlerin keyfini çıkarsınlar. İkisine de öncelikle geçmiş olsun diyorum. Bir an önce iyileşip en sağlıklı şekilde sahaya dönüp milli takım, milli takıma hizmet etmeye devam ettiler. Bizim için çok kıymetliler. Onları her gördüğümüzde çok heyecanlanıyoruz. Hem Arda'yı hem Çağlar'ı gördüğümde. Çünkü o seviyelere gelmek çok zor gerçekten. Ee, keyfini çıkarsınlar, kıymetini bilsinler o günleri. Ee, çok güzel anılar, anılar biriktirsinler. Ee, ben tabii bir Atletico Madrid taraftarı olarak bu derbide, derbide Çağlar'a başarılar diyorum ama Arda'nın da en iyisini yapması için her zaman dua ediyorum.
Kesinlikle. E, Bellingham da müthiş başladı Real Madrid'de. Yarın Atletico Madrid Real Madrid maçını nasıl bekliyorsunuz? Son olarak onu sorup e, teşekkür edeyim size hocam.
Vallahi benim e, Atletico Madrid'in e, Real Madrid'de bu derbiyi daha az oynamış oyuncular var. E, bir değiştirdikleri için. Ben Atletico Madrid'in daha etkili olacağını düşünüyorum. Ev, ev sahibiyiz galiba, değil mi?
Evet evet. Metropolitano'da maç.
Evet, ev sahibi olduğumuz için e, baskıyla e, etki, etki yapabileceğimizi düşünüyorum açıkçası. Bir Atletico Madrid olarak <laughs> kazanmaya yakın tarafız ama sonuç olarak karşımızdaki Real Madrid çok büyük oyuncular var. Bellingham muhteşem başladı. E, bakalım göreceğiz. Courtois da yok kalede. Artık Sergio Ramos'ları da yok. Bence onlar için kolay olmayacak yani.
Hocam çok teşekkürler. Ağzınıza sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Şansınız bol olsun sezon boyunca. Görüşmek dileğiyle tekrar.
Çok naziksiniz. İyi, iyi yayınlar diyorum. Bol keyifler, bol sporlar. Görüşürüz.
Sağ olun, hoşça kalın.